Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu benzin pompası, yani yakıt pompası nasıl çalışır, arızası nasıl anlaşılır, arıza belirtileri nelerdir, ee, benzin pompası arıza kodları ve çözümleri, yani bu arızaların benzin pompası arızası nasıl giderilir, bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi benzin pompası dediğimiz parça şu, kendi küçük, hani işlevi araçta büyük olan bir parçadır. Arkasında filtresi vardır, kendi şeyi. Yani yakıtı pompalayan bir parçadır. Yakıt filtresiyle karıştıranlar oluyor. Onun için o parçayı da getirdim. Bakın arkadaşlar, yakıt filtresi budur. İçinde e, bir süzgeci vardır. Bir taraftan yakıt girer, bir taraftan çıkar. Üstünde zaten ok işaretleriyle belirtilmiştir. Hani buradaki biraz silinmiş ama yani ok işaretleriyle nasıl takacağınız bellidir. Filtre bu. Pompa bu arkadaşlar. Hani filtre ile pompayı karıştırmayalım. Şimdi eski nesil araçlarda yakıt benzin otomatiği vardı arkadaşlar. Şimdi yeni nesil, yani enjeksiyonlu araçlarda benzin pompası, yani şu parça var. Elektrikli benzin pompaları hem benzinli hem de dizel araçlarda bulunur. Motora yakıt gönderimi yapar. Yani motora, enjektörlere gelecek yakıtı bu parça gönderir. Siz kontağı çevirdiniz, yani kontağı açtınız, bu parça çalışmaya başlar. Yani aracı siz kontağı çevirdiğiniz anda çalışmaya başlar. E zaten bu parçanın e, çalıştığını, eğer ki sessiz bir ortamdaysanız kontağı açtığınızda arka bagaj kısmından bir uğultu sesi tarzı bir ses gelmeye başlayacaktır. Bu ses e, benzin pompasının çalıştığını göstermektedir. Zaten sessiz bir ortamdaysanız ve kontağa bassanız da şu parçanın uğultu sesini bagajdan duymuyorsanız ve aynı zamanda marş basıyorsunuz ve aracınız çalışmıyorsa bu parça yüzde doksan ihtimalle arızalıdır arkadaşlar. Çünkü e, sessiz bir ortamda bu benzin pompasının, yakıt pompasının çalışma sesi e, devamlı duyulmaktadır. Yani devamlı demeyeyim, o yanlış bir ibare olur. Siz kontağı açtığınızda bu sesi duymanız gerekmektedir arkadaşlar. Zaten bu benzin pompası arızası nasıl anlaşılır sorusunun cevabı da aslında budur. Şimdi e, bu benzin pompası denilen parça bozulduysa, yani hiç çalışmıyorsa motora yakıt gitmeyeceği için zaten araç çalışmaz. Eğer ki seyir halinde bozulursa araç direktmen stop eder. Çünkü e, bu parça çalışmadı, motora yakıt gelmeyecek. Yakıt gelmediği için de e, motor çalışmayacaktır. E peki aracınız marş basıyor lakin çalışmıyorsa o zaman ne yapacağız? İlk önce aracınızın ateşlemesini kontrol edeceksiniz. Yani Gelelim şu kısmı. Ateşleme dediğimiz neydi? Buji, yani bujiler, buji kablosu ve bobin. Bu kabloları kontrol edeceksiniz. Bujilerin e, üstlerinde çatlamalar var mı onu kontrol edeceksiniz. Islanma var mı ona bakacaksınız. Buji kabloları düzgün buraya oturmuş mu ona bakacaksınız. Bobin kabloları buralara oturmuş mu ona bakacaksınız. Yani aracınızın ateşlemesinde gözle görülür bir şey yoksa, ee, nasıl diyeyim, bir arıza belirtisi fark etmediyseniz eğer, o zaman araca, motora yakıt geliyor mu ona bakılması gerekiyor. Bunun için de benzin pompasının çalışıp çalışmadığı kontrol edilmeli. Peki bunu nasıl kontrol edeceğiz? Bunun için az önce bahsettiğim olay, benzin pompasından ses geliyor mu ona bakmanız gerekmektedir arkadaşlar. Benzin pompasından ses geliyorsa pompa çalışıyor demektir. Neyse, şimdi yağmur başladı. Hafif biraz kenardan devam edeceğim arkadaşlar. Zaten aracın motorunda göstereceğim ee, bir şey yok şu an. Ee, dediğim gibi benzin pompası arızalı mı diye biri kont biriniz kontağı açın, sessiz bir ortamda benzin pompasını dinleyin. Pompadan ses geliyor mu? Eğer ki ses geliyorsa sorun motor kısmıdır. Ses gelmiyorsa benzin pompası arızalıdır. Yani az önce de söylediğim şu parça, yani benzin pompası arızalıdır ya da benzin pompasına elektrik gelmiyordur. Bakın şurada e, üstünde bir artı bir de eksi yer var. Bu soketlerde bir yanma olmuş olabilir, soyulma olmuş olabilir, soket gevşemiştir. Bunlar kontrol edilmeli. Yani bu kısımlar kontrol edilmelidir. Birazdan zaten arıza kodları ve çözümlerini de şimdi sizlere anlatacağım. Bu şekilde arıza tespitini yaparak müdahale yapılabilir. Şimdi gelelim yakıt pompası, yani benzin pompası ya da yakıt pompası arıza kodlarına. Şimdi eğer ki aracınızda E C U, yani motor kontrol ünitesi P sıfır iki yüz otuz, P sıfır iki yüz otuz bir, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz üç arıza kodlarını kaydetmişse bu arıza kodları yakıt pompası arızalarına işaret etmektedir. Hepsinin farklı anlamları vardır. Bakılması gereken yerler vardır. Şimdi ilk olarak mesela P sıfır iki yüz otuz yakıt pompası birincil devre arızası diye karşınıza çıkacaktır. Eğer ki karşınıza böyle bir arıza çıkarsa e, aracın beyni, yani motor kontrol ünitesi bu arızayı kaydetmişse bakmanız gereken yer aracınızın benzin pompası rolesi olacaktır. Ya role gevşemiş yerinden çıkmıştır ya e, hani böyle gevşemiştir ya yerinden çıkmıştır ya da role arızalanmıştır. Bu rolenin kontrol edilmesi gerekmektedir. Bakın pompayı demiyorum, parçayı demiyorum, bunun rolesini diyorum.
Şimdi eğer ki P sıfır iki yüz otuz bir yakıt pompası ikincil devre arızasını gördüyseniz O B D cihazla aracınızı tarattıktan sonra karşınıza çıkan arıza kodu buysa bakmanız gereken yer benzin pompası rolesi ile benzin pompası arasında yer alan tesisattadır arkadaşlar. Çünkü muhtemelen tesisatta bir kopukluk ya da bir şase durumu söz konusudur. Bakın benzin pompası rolesi, yani bu durumda da dediğim gibi benzin pompası ve röle arasındaki tesisatı kontrol edeceksiniz. Peki P sıfır iki yüz otuz iki arızasını görürseniz bu yakıt pompası ikinci devre yüksek voltaj arızası diye de geçer. Bu arıza, e, kodunun kaydedilmesinin sebebi siz kontağı açtığınızda benzin pompasının birkaç saniye çalışıp durması gerekmektedir. Eğer çalışıp durmuyorsa bu arıza kodunu kaydeder arkadaşlar. Bu da bir benzin pompası arızasıdır. Son olarak P sıfır iki yüz otuz üç yakıt pompası arızasını kaydederse eğer yakıt pompasına gelen elektrik tesisatında, e, gitgeller yani elektrik kesintileri olmaktadır. Bu arıza kodu da varsa bu tesisat kontrol edilmelidir. Şimdi son olarak benzin pompası arıza belirtilerini soranlar olmuştur. Bunu da cevaplayalım. Eğer ki aracınızda benzin pompası arızalıysa motorda teklemeler görülür. Bu tamamen bozulmamışsa, yani düşük barla yakıt gönderiyorsa görülür. E, motorda teklemeler olur çünkü yakıt az gelir. Sonra gaz yememe durumları boy gösterir. E, aracınız çalışır ama gaza bastığınızda stop eder. Bu benzin pompasının en büyük arıza belirtisidir. Araçta zor çalışma görülür. Yüksek devirlere çıkarken zorlanma ya da çıkamama olayları görülür. Ve araç giderken biri arkadan tutuyormuş hissiyatı olur arkadaşlar. Bu da en çok benzin pompası arıza belirtileri arasında. Şimdi bir de benzin pompası neden bozulur diye soran arkadaşlar olmuş. Arabanızın yakıt deposu kirli ise bu durum pisliklerin benzin deposu, pardon, benzin pompası filtresinin tıkanmasına ve pompanın yanmasına sebep olmaktadır. Bu sebeple ee, yakıt deposunun temiz olması oldukça önemlidir. Ee, bir diğer durum ise en çok e, bilinen benzin pompasını bozan şey aracın deposunu çeyrek deponun altında tutmaktır. Neden çeyrek deponun altında aracınızın yakıt deposunu tutmayın diyoruz? Çünkü benzin pompası depodaki yakıt ile soğuyan bir sisteme sahiptir. Yani aracınızın deposunda yakıt varsa benzin pompası soğur. Aracınızın deposunda yakıt yoksa benzin pompası e, soğuyamaz ve bu sebeple de yanar. E, bu durum göz önüne alındığında aracınızın deposunu çeyrek deponun altında tutmak benzin pompasının bozulmasına sebep olur. Bu sebeple benzin e, deposunu, yani aracınızdaki yakıtı çeyrek deponun altına kesinlikle düşmeyin.
E, bu konularda sizlere aktaracaklarım bu kadar. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa sorun, elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.